O der, kısır koyun der.
Lezo şuraya geldik bizi kırma ya.
Sen beni kırma lan. Bak Çeviç ne dedin senin dediğin oldu.
Lan vallahi bizi kırma ya.
Ben sesimi çıkardım mı?
Ya şuraya geliyor Mehmet abi siz ne böyle diyorsunuz bana ya?
Bir tane tane şu kuzuları Osman.
Bak hele ad- adama da ver kalan.
Yeğenlerim ya. Benim yeğenlerim beni
Şey,
Yo yo Ali abi ben sana dedim en
izliyor.
bir şey yok arasında Ali abi.
son. Bu kuzu kötü olsa ben sana şey yapmam.
Lan Mehmet abi sen niye uzak duruyorsun? Gelsene buraya.
Ya ben karışmam onların işine.
Geziyorlar.
Yok Ali abi ben dedim onu.
Seçeriz onu seçeriz.
Beni kırma. Yo yo abi taraftar da video çekiyor.
Gel gel.
Bak hele ne yap biliyor musun?
Dedim dedim vallahi dedim.
En son tamam en son 200 lira kır.
Vallahi ufak, vallahi.
Yok kırma.
Yok
7800 lira.
8.
yok, vallahi.
Yok vallahi olmaz Ali abi 8.
Yok vallahi değil
Benim gönlümden geçen o.
200 liranın da şeyi
Onun altına vermem.
77 mi yapıyor? 11 tanesi.
8 lira diyor.
On, on birini mi alacağım?
Ben 77
On, on üçünü alacağım.
O- 11 tane.
lira diyorum. Ya 12 çıkarsa 12 alırım kardeş benim için.
On üç çıkar, on üç. İki tane.
Abi bak 11 veya ben 11 tane seçtim. Belki de 12
Ya çıksın oğlum
İyi hadi on
seçtim.
çıktığından zarar
iki diyeyim.
Sen ne diyeceksin hadi.
etmem ben öbürünün içine kadar.
Ya kalanı zaten yediriyorsun Dezoğlu sen ya.
Ya onu da adak madak verirsin ya.
96 yapar benim de.
Adak madak verirsin bunu.
Sana dediğinden 96 mı yapıyor?
Kaç tane sen?
Düşmem onun altına bu 96.
O Şakir'den
Kaç tane kuzu?
12.
96 mı yapıyor?
12 tane yapıyor 12.
12 dedim ben. 11 tane sen hangi çıkacaksın Ali abi? Ben erken birini mi çıkacağım?
Lan oğlum çıktı hala şurada ufak var ufak.
Ya sen 11'de bakayım bir 11'de. Valla biz erkek merkek bilmiyor. Hep de kancık sanıyordum ben bunu.
Ha birini çoğunu çıktılar, üç tane çıktılar.
Yo ben ben dedim Ali abiye de aradığımızda dedim.
Ben, ben inan hep kancık sanıyorum.
İki tane erkek vardı.
Üç, hatta üç erkek dedim biri çok ufamış babama ayırmış onu geri koydu.
Sen 12'sini alacaksın. Seçtiğin kız 12 idi.
11.
Bilmiyorum 12 son.
12 idi.
88 yapar.
Üç tane çıktı.
Ben dedim. Şu çok da bir şey deme aramızda da fark.
11 tanesi mi?
He.
Ali amcana 77 yapıyor. Aranızda bir şey kalmamış lan.
He. Çok gene bir şey var. En son bak bana başka bir şey deme.
O sekizden birini daha alma bundan birini.
Tut elini. 88 abi 85.
Ya yok ben sana 3 liraya ben 3 liraya Vallahi beş.
Onun altına da vermem. Yok Ali abi yok.
80.
En son ben 3 lira da almadım onu da buraya mazot yapıyorum diye.
E zaten 70.
Kaça veriyorsun lan sen?
Mazot he? Kaça geliyor?
8'e bin lira vereceğim sen ne yapıyorsun?
7, 7 mi 800'e falan geliyor.
11 tanesini y- y- 85 diyor.
Üçünü almadım.
Sen de
Senin dediğinde 70.
Bak 85.
77.
Bak 85 bölü 11 tane
77 yapar.
Osman sek, 80'e yuvarlan bana.
mal 7727'ye geliyor. Bir şey demedim.
Baba.
80 liraya yuvarlan.
Ben bir şey dedim.
Vallahi bir şey demedim. Onun altına yok Ali abi
Tut lan tut
Fehmi.
3 lira düştüm.
lan tut.
Bak bir düşme.
Ulan pazara gitmesin yeter
77 yapıyor. Tut lan.
He.
Lan ayrı göster 77 ya.
Tut bakalım bir.
Niye böyle?
Yok.
Öbürlerinden ayrı fiyat
80'e yuvarlan, 80'e yuvarlan lan.
Yok Ali abi yok. Yok. 85 dedim onun altına düştüm.
Ama teyze
Osman.
Sen ne yap biliyor musun
Bak
Vallahi sen beni kırıyorsun ha.
Fehmi?
Osman.
88 diyor 3 4 lira mı düştüm 3 lira mı düştüm?
Fehmi.
Babanı kırıyorsun ha. 2 lira 3 lira.
Fehmi. En son Ali abinle bir şey yap. Dur ben bir şey söyleyeyim.
Yok düştüm 3 lira düştüm.
Bak yok.
83 liraya.
Yok yok.
Yok la 2 lira 3 lira ne bizim ufakçı yapıyorsun lan.
Lan 3 lira adam buraya mazot yakıyordu ondan düştüm.
La ayıp lan la vallahi de
Ali
Kendini al.
kırıyorsun.
abi 85.
Teyze oğlum.
Yok Ali abi bak Cemil'i de ucuza verdim.
77 77.
Seni kırmadım tabura geldin diye. Bunda da sen beni kırma.
Teyze oğlum ben bir şey diyorum. Beni de kırarsan bunda.
3 lira düştüm.
Vallahi, vallahi ben
Yok ben sen, sen beni kırıyorsun.
80 lira Fehmi.
Sen benim dayımsın.
Mehmet abi, aa Murat bir şey dedi. Murat bir şey dedi.
Yok yok.
80.
85.
Ulan fazla uğraşma
Baba Murat bir şey dedi.
85.
Buraya gelir dur.
kalan pazarlık
85.
Tamam lan tamam.
80 lira. 80 lira. Vallahi abi.
Yok Ali abi yok valla.
1 lira koymam.
Yok 5 lira da benim açlığım olsun.
Vermez canı sağ olsun. Verirsin.
Ulan Aksaray'a sana bir tane malaklı köpeğe getireceğim lan.
Helal açlık öyle verir.
Abi çok aşağı geliyor.
Teyze oğlum vallahi
Lan İki tane Ferhat getirdi
80 lira.
80.
malak.
He?
Yanılıyorsunuz ya.
İki tane Ferhat getirdi anıklar bir
7200
Yedi, sen o zaman bari
görsen.
Oldu mu?
buçuk yap.
Lan Dejoğlu vallahi para kazan.
Buçuğu yap o zaman.
Yediden fazla ben almam başka
7200.
7200 işte ondan 300'e bile veremem.
yerde olsun bu mal ya. Vallahi bir tane aşık kuzu diyor ay görünüyor ya. Ufak ya kuzu ya.
Ben, ben iyi derim 7700
Vallahi yok ya.
Bak hele.
300 lira ker payı bırak.
Fehmi en son. Bak hele aralarında bir şey yok.
Topunda 500 lira kırıyorsun ya. Öbürüne ayrı para tutarız ya.
Ali abine yedi buçuk yapsınlar.
Yok yok vallahi dediğim yap.
Dur dur.
Ali abine yedi buçuk.
Dejoğlu.
Uğraştım hala 5 lira için uğraştım ben.
Dejoğlu bak Murat bir şey dedi bak.
Bak ben Allah için ortaya dedim bak ben hiç.
7250'ye mi?
Yok abi ne ortaya dedim 88 yapam mala ben 80 ben
7350'ye geliyor ya.
Sen se- 85 dedim bu 77 dedi ben dedim ki 80 olsun yani.
dedim ortaya.
Sen en son Ali abine ne yap biliyor musun?
85 olsun abi. 5 lira 5 lira.
Dur.
83 dedi işte Osman.
Yok yok başka yapmam yok onun altına vermem yok.
Dur dur.
5
Yok yok.
Dur, dur
istediğin kadar
Abi
bir dakika dur.
85.
7300'e geliyor. Vallahi 7300'e geliyor.
7227'ye geliyor Ali abi.
272'ye geliyor lan. 80 lira böyle 11 yap ya.
Ya 272 ne yapak?
Bir dakika.
Düz diyeceğim onu işte. Bir dakika ben.
7300'e geliyor ya. Vallahi ben de zannediyorum 7150 falan.
Arkadaşlar. Bura damızlık. Bunlar doğum yapmış koyunlar. Büyük kuzuları büyük olan.
Şerefine şuna top.
Bunlar gebe.
Vallahi yedi aldım.
Bunlar kuzuları büyük olan. Bunlar da küçük kuzu olanlar.
Ya dişi korkut işte hasta olmuyor. Kuzu hasta oluyor anasını satayım.
Sen en son bunu yap.
Her, her ilacını yap.
Anam adama bunu yap.
Ne zor bunlar hasta mı
Dezoğlu ben bir şey vermem vallahi.
Ben bir şey yaptım.
ben.
Ne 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 Fehmi?
İki
Aa şu en
Osman.
buçuk öyle vereyim sana.
son şimdi ona da yok diyor da ben ortası böyle olsun.
Zarar yok Dezoğlu bak ben Murat'ı kırmadım.
Bak hele.
Vallahi.
85'ten altta vermem vallahi vermem Ali abi.
Can, can sağ ol.
5 lira 5 lira sen de onu şey yapma şimdi.
Dezoğlu vallahi ben
Şunu yap adamlar en son aranızda 2 lira var.
Bak Çebiç de bile senin dediğin oldu.
Ya üç tane çabiş
Ha sana verdim
2 liranızı ben vereyim.
aldım, 500 fazla olsun.
çebiç gibi çebiç adam gitti ha 14 15
Bak hele.
Ne 14 15 ya?
16'ya.
O çabiş de o değil mi ya? Lan dört tane lan üç
Ne farkı vardı Ali abi? Bir tanesi küçük.
Yok.
üç tane dese ya.
Bak hele erkeğe al.
Sen gördün ha çebiç burada ha.
Lan ben pazarlığım vardı o mala.
Ulan çebiç burada çebiç.
Lan ben alıyordum.
Tamam sen
Sen erkeğe çıkıyor musun?
Senin malların yok mu?
büyüklerin demişler. Alem mi alıp geldi ufak hep. Ha gel bak.
Dinle beni dinle.
Büyüğünü Hüseyin dayım ayırmış.
Kaça vermiş Ali abi?
16'ya mı almış 17'ye?
Kaç tane?
Senin senin çebişlerini götürdüm ha Hüseyin'e sor.
5 tane miymiş?
Hüseyin'e dedim ki ha bunları bu
Ufaklar var içinde.
Bak hele sen
paraya aldım.
He.
8 taneymiş herhalde.
erkeğe çıkar.
3 büyüğünü ayırmış. Ufağını vermiş Alem
Sen erkeğe çıkacaksın mı?
16'ya.
16'ya almış.
Sen erkeğe çıkacaksın mı?
He.
16'ya bilmiyorum bağlı almış abi.
He 15'e mi 16'ya mı almış?
Erkeğe çıkacaksan adama bunu yap.
Peşin para.
Erkeğe çıkacaksan.
Yok vallahi Dezol.
İşte arada bir şey yok dediğinizin.
Vallahi.
Bak hele erkeğini çıkarsa bunu yapsın.
Dezol öyle biz. Belli yok. Şuna bak şuna yok.
Hey o.
Ulan abi belli olmaz.
Lan Dezoğlu mal vallahi yünlü ya.
Belli olmaz ha ufağı.
Kır, kırkayım var ya cücük gibi kalıyor bunlar ya.
Büyük babası. İki tane ufağı var.
Hani dev gibi kuzuları tutmuş adamın geçiyor.
Sen iki tane çık.
Tutmuş dev gibi kuzuları tutmuş.
Yalnız ben bu kuzu da onun değil ha.
Bak hele ete 50 lira zam gelmiş ha.
Ben sattım kuzunun içinde bak erkeğe azıdı.
Kasap koyuyor da kesime koymuyor dayı.
Erkeğe azıdı kancını attı.
Kasap ete koyuyor ama
Bak hele.
Ya bu kes, kesim,
Orta yolunu bulun.
kesim para etmiyor.
kesim millet öldürüyor ya.
Kesim çok düşük kesiyorlar.
Tamam dişi koydu da dişi hep birisini attı. Ha bu ona sor.
Bak hele peşin mi?
Lan ben kuzuyu görmedim mi sen bunu?
Şey yap.
Am dört işte dişler. Bir yok lan.
Değil mi?
Lan dişi koyunlar kalsın kalsın.
Fehmi, Fehmi. Uzatma 82 buçuğa yap. 82.
Lan Dezoğlu yok yok lan 80 iyi iyi Osman.
Ortasına dediğini getir.
Teyzeoğlu her yerde alacak.
Vallahi 80 iyi.
Vallahi 82 buçuğa ortası.
Ya biz sizi tercih ediyor. Vallahi var ya başkasına gitmiyor.
Vallahi Ali abi ben o çocuk onu dedi diye ben de iki buçuğunu attırdım.
Yok yok iki buçuk
Ha şuna bak ya.
82 82 buçuğa yap.
yok. 95'ten aşağı vermem ben. Ben, ben hesabıma göre ben kurtaramam.
Ha şunu.
Onun 3 lira almadım ben.
Ne oldu ne ama mal aldım bir yerden sanki malı mı satıyor?
Yok Ali abi ne?
Ben de ki malı şu parayı almışım sana bir bari öyle deme.
Onun yemi kolay değil he. Tamam. Tamam onun anası kuzluyor da onun yemi kolay değil bu zamana kadar getirmem onu.
Teyzeoğlu inan olsun 80. Ha paranı da atayım.
Bak hele yok ortasını bulun. e, fazla
85 80.
Paranı da al cebine koy.
şey yapma.
Biz başkası gibi.
5 lira. Koçta, koçta 1 milyar için almadım. Bunda da 5 lira için almayacağım. Gene. Vallahi yaptın abi. Yeğenim sayılırım ben.
Koçuna kaç lira verdim ben sana?
Dayım sayılır.
Kaç lira verdim?
Ali abi dedim 18 dedim 17 dedim 1 milyar daha vermedim.
He. 17 kaça verdin koçu toklunun içinde?
Toplumun için 17'ye verdim parasını peşin aldım gittim.
Olur mu lan? Onu da toklu gibi saymışsın.
Bura aha dekontu var açayım.
Yok yok valla 17 valla 17.
17'ye verdim.
Niye bana 17'ye vermedin?
Parası.
Sen tek almadın ki 17'ye. 18'de tek alsın sana verdim. Ben top
Lan koçu da koç ayrı, toklu ayrı. Bana koçu 17'ye vermedin, gitmişsin 17'ye vermişsin.
E adam da işte pazarlığı bozuyordu 17'ye koçu vermiş.
Olur mu adam bozar mı? Adam vadeli.
Bozar bozar o adama dedim ki 18. Yok koç koç peşinde. Koçu vereceğim bu toplunun içinde dedi.
Adam vadeli alıyor, bozar mı amına?
Koçun toplunun fiyatına ver dedi. Ben dedim hayatta vermem dedim toplunun fiyatına.
Adam bozar mı vadede?
18'e vereyim dedim yok dedi adam. Bozuyor da ama babama sor. O adam öyle bir adam. Yanında şu kim film yapar?
Bozma, o film yapar. Sen topalacı diyorsan yılların olsun.
Aa bizim fe olsun Ali abi.
Vallahi Dezoğlu ben alamam.
E 5 lira var Ali abi alamayıp da ne Ulan Ali abi 5 lira 5 lira.
Vallahi alamam Dezoğlu. Biz bu maldan Lan zannetme bu maldan biz 1 lira 2 lira para
Lan 5 lira da mal başı kaç lira koyuyor biliyor musun?
Bak hele sen
kazanmıyoruz.
Dükkan açtı vallahi 3
kalan hiç çıkma.
Lan 500 liraya biz toklu veriyor 500 karıyla ya.
Bak
bir günlük de
Vallahi billahi ya.
hele sen.
de iki günlük dükkan açtı 5 lira ne Ali abi al şunu.
Or. Lan tamam ben sana onu da vereyim de valla.
Vallahi kırma yeğenin
Sen bizi kırıyorsun ben sana ayağına gelmişim ya.
Dayımız diyoruz bilmem ne diyoruz.
Sen benim ağrıma gel ben sana kırmam.
Yabancı bir adam olsan neyse hani diyeceğim bu kadar da.
Lan şerefime bak sana bir şey.
Ulan Ali abi vallahi uzatma onu al geçsin 85 hayırlı olsun yok ağzına.
Yok yok.
80 lira iyi lan Fehmi sen de vallahi var ya.
Gel çık şurada 85 abi.
Ya
Fehmi.
Vallahi
Mehmet abi bu sana hiç çekmemiş ha.
Şeref yanılmam.
Vallahi yanılmam Ali abi ayıp ediyorum.
Bak hele sen dediğimi yap diyorum bana.
Sen buna zarar etme.
Bu var ya aynı Memiş abiye çekmiş vallahi.
Emri geldi.
Vallahi billahi Mehmet abi.
Bak ben zaten ucuza verdim. Fiyat sekiz buçuk dokuz lira bu.
Gözüm kesse vallahi alırım bak ayıp ediyorum.
Tek onun üstüne gider.
Lan yok yok. Yok lan yok.
Yok abi ben Ali abi diye veriyorum.
300'e alıyor abi biz.
Ben biliyorum ben araştırıyorum.
Vallahi yok lan.
Vallahi 7300'e geliyor ya.
Siz ortasını bulacaktınız. En iyisi 82 buçuk.
Ama ne oldu kafam?
Vermem.
Servet. İki tane kanat kardeş var içinde.
Abi
Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi damızlık. Bunlar gebe. Bunlar büyük kuzulu.
Baba bak sana bir şey Koçum var.
Bunlar da bakın.
Gelsin vallahi
Şöyle çekelim. Bunların kuzuları büyük diyor. Kuzular ayırmışlar. Şöyle bir de onu çekeyim size. Evet. Kuzular da burada gördüğünüz gibi. Kuzular burada yemini yiyor içiyor. Bunlar da anaları. Bunlar da gebe. Burada doğuranı orada küçük padok yapmışlar oraya koyuyorlar. Kuzuları büyüyünce bunların içine atıyorlar. Kuzuları da diğer tarafa ayırıyorlar.
Bu hayvanların da yem saati yaklaşmış o yüzden meliyorlar.
Ya o zaten Ali abinin dediği para. O da alacağız o zaten.
Ben ona bir şey demedim.
Ben de dediğin fiyat
Pazarlık daha devam ediyor.
Lan Osman Allah için Osman arayı
alırsın.
Ben dedim arayı dedim artık araya da gelmiyorsan.
Ne sen arayı dedin ne, ne daha parayı dedi. Ara nere 88.
82 buçuk dedim. Hani en son şey diyorum ben 85.
E 80 80.
Ama en son sen de 83 demedin mi?
E hadi öyle aldık o zaman Ali abi. 82 buçuk. Ya Osman dedi. Osman Hoca'ya dedim Ali abi.
82 buçuk dedim. Alan artık şey yap onu.
Ha beni kırıyorsun. Yok abi iki buçuk o dedi ben bilmem.
Onun üst, onun üstüne dedim. Ben dedim onu ben dedim Ali
Bilmez. Bir kere
Kaça geliyor?
abi.
tekrarladı.
82 buçuk diyor.
Ya bak Ali abi valla.
He ben dedim Ali abi.
Ya Fehmi vallahi var ya.
Vallahi onu ben dedim.
Ya yok Ali abi al işte hadi.
Ben dedim.
Hadi hayırlı olsun.
Onu ben dedim.
Ben onunla fazla. Geldiği kapıdan geri
Fazla değil.
Vallahi ben dedim onu.
Bak hele o araba anaraya kaldı. Şuradan tutak tutak koyak ha.
Yok yok abi kapıyı açtım çıkar bu soruyu.
Yok lan oğlum şu.
Dayı bu kuzular çok yabani ya.
Hiç kaçar kaçar.
Doğru söylüyor. Arabayı gerek.
Anarya gelsin araba buradan aldı.
Tek tek mi götüreceğiz?
He he.
Kaç tane ya?
Şuraya gel. Tek tek gitmez lan.
Atar atar.
Ya 11 12 tane herhalde.
Reisim bilirsiniz.
Benim üstüm var.
Şey yok o zaman Ali abi orada durum geri verecek.
Evet arkadaşlar. Bunun içindeki kuzuları aldık.
11.
Kaç?
Geleceğin esnafı.
11.
11 ediyor bunlarla.
Şey.
Fehmi Fehmi.
İçine bak hele biri kaçmasın içine.
Kaç var lan orada?
Kaç vardı ya? 11 oldu.
E kaç tane olacak?
14 oluyor
Burada kaç tane var?
Bir tane daha olacak. 12 değil mi?
Atak mı şunları?
Bu onu.
He.
Abi 11.
At bunu.
He?
He he atak. Dur dur Mehmet abi dur.
Hangisini atıyor?
Baba 11 hesapladı 11.
11 oldu.
Heh, at. Bunu da at.
Demek ki yanlış saydı burayı ya.
Zaten 11 de. O, burada 15 kuz olacak.
Kapatın mı kapıyı?
Kapat.
Onda birini oraya attım dedin ya diye attıydın.
O değil onunla beraber.
Sen mi az önce yanlış saydın?
Bir say malı. Sen burayı yanlış sayıyorsun abi sen bir say.
Bu yanlış saymış olabilir Ali abi.
Sen az önce de saydın yine dedin 15 dedin.
Kaç kuzu kaldı? 3. Taş yok karabaş kuzu.
Gel gel gel.
Alo.
Buna bak bana gel buna gel.
Sana Mehmet Akif'e. Vallahi daha
Elindekini al, elindekini al.
Vallahi ben de bir yere mal almaya geldiydim.
21, 20 olsun.
Ben seni arayayım mı birazdan? Tamam sen arayayım seni.
Tek fiyat diyeceğim sana. İki de erkek verdim zaten.
Lan oğlum bu ayrı o ayrı oğlum.
Yok yok dişinin içinde erkeğe de verdim ayrısı yok. Ben sana kıyak geçtim.
Bilmiyorum ben kestim.
Bunlara da 21 diyorum hadi bundan da birini alayım 20 lira diyorum.
Üç tane.
He. Kaça geldin? 6 6800'de falan geldi.
La o, o.
Ha kendim
Kaç dedim üç tane?
Bak kalsın oğlum üç tanesi kalsın.
20 dedim. 6800'de falan geldi herhalde yanlış hesaplamadım.
18'e bunu say aman koyayım.
Yok o abi vallahi o
He?
Bak bak.
çok düşük olur.
E o kalsın ya orada adaklı.
Onlar kalsın oğlum.
Hem adaklı.
Ben onlar kalsın kuzunun içine bırak.
Burada bir şey bunlar da
20 lira dedim abi 1 milyarın olmadı.
Tamam mı? Bak bak.
Abi ufak olsun ufak olsun dedim.
Murat bir şey dedim 18 lira bunlar da atak ya Mehmet abi.
18 abi 5'e 5 buçuk abi.
100 bin lira yapıyor.
Onlar kalsın. Ufaklar kalsın kuzunun içine koyalım ya iki de var.
Dediğim gibi hadi dediğim gibi 120 al geçsin.
Ya ne hemen gideceğim oğlum gelmiş bunlar da.
Ali abi 120 al altı.
Lan tamam ama ondan da iki lira bizim dediğimiz olsun ya. Vallahi hep senin dediğimiz.
Şimdi sen dediğiniz oldu zaten.
Lan senin dediğin olsun.
Olur mu abi sizin oldu.
Lan Osman, Osman sana
Yok abi yok.
Benim de bu sefer oğlum bunu ben.
vermedim mi? Allah için.
Vallahi Osman senin tarafa.
Yok ben almam dedim siz dediniz.
Osman işi
Ben ikinizden de ben ikinizden de.
He.
Üçü kalsın ağlama ya.
Vallahi O- Osman'ı kıramadık.
Vallahi ben ikinizden tarafa da değildim.
He.
O Allah hiç var onun fiyatını.
E zaten demişim 6600 lira dedim.
Lan tamam lan biz de altı dedik.
20 liradan 6600 lira geldi.
Lan altı bin lan biz de bir şey dedik ya ya.
E 6200 2 milyar fazla olur.
Lan o sekiz lan ufak ufak vallahi ufak.
Yok hala.
Bak hele aslında var ya.
Lan 2 lirayı bunlar 2 liraya kırma ya.
Lan beşer lan bir tane kuzunu iyi bak.
Ya o ben o.
Onda 8 milyara yakın para kırdım. Bunda da 2
Buna da
Bak hele ona adaklık istiyorlar ha.
liraya kırma. Al geçsin 20 ya. Hala vallahi yapma yeğeninim ya.
Ufak ufak vallahi ufak.
Zoruma gider vallahi bak.
Aynı paraya geliyor o zaman sen dediğin.
Bak hele.
Zoruma, vallahi zoruma gider.
O kalsın ya bunlar olmazsa.
Al dedim.
Lan ne sonra lan Murat içeri.
Ulan Ali abi 8 lira kestim ondan neredeyse ya.
Lan, lan tamam.
Lan bir tanesini de ben alacağım sana.
E bundan da 2 lira mı kesme ya?
Lan lan tut lan.
Lan.
Ya kesme kesme al al.
Tut lan tamam.
20 20.
Lan bir şey dedik bir de.
20 tamam dedim işte 20.
Lan hesap düz olur hesap.
Yok Allah dedim işte tamam dedim 20 dedim tamam dedim.
Lan hesap düz. Lan vermiyorum vermiyorum.
Yok 20 20 al 20 hayır.
Vermiyorum. Vermiyorum. Evet ya lan.
20 ya.
Vermiyorum. Vallahi yok 18 lira.
Yok vallahi 20 al 20 al.
Lan Allah Allah lan ben.
Ulan Ali abi 2 milyarı da şey etme bana vallahi ya.
Lan hep senin dediğini alıyorum ben ya.
Kellettin beni ya.
Fehmi tamam lan.
Lan ufak ufak lan.
Benim dediğim anlıyorsun 20 20.
Lan çıkıntı kuzum Mehmet abi niye böyle ediyorsunuz ya?
Verdim Ali abi ben 20 aldım kabul ettim hadi. Hayırlı olsun.
Ben alacağım şimdi sen sen.
Lan yok ya 20 al bunu. Ver. Vallahi 2 milyar 2 milyar bunun şeyini etme bana.
Tamam tamam. Lan kardeş tamam.
Gel. Gel kuzu gel. Dur sen arkadan çıkma. Kaçar hep ki ahırın içine şimdi. Kış, kış. Dur Osman dur. Kış, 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 kış.
Oğlum neredesin sen ya? Sesleniyorsun. Osman aşağı ittiriversene kurban olduğum ya. Evet kuzuları aldık geldik. Kaç tane? 14 tane.
Dişi mi hepsi bunların?
Bir iki tane erkek.